Hadi devam edelim. En
Olur,
Tamam, edelim.
sevdiğin ismin e,
olur.
Ha, ha, ha.
artık dosyasını açacağım. Ha di efendim Hadise.
S. <laughs> Beyoncé. <laughs> Beyoncé.
Aa, adı da uyuyor.
Beyoncé,
Ay evet ha.
Aa, uyar kafiye gayet şu anda Türk Dili ve Edebiyatı.
Hadise, J-Lo. Hadi bakalım.
Hadi bakalım, şimdi Hadise gündemden düşmüyor. Hem yaptığı işlerle, hem giydiği kıyafetlerle, verdiği konserlerle. Kocayı boşadıktan sonra da e, aslında evlilikte değil de kendi o sanat camiasındaki sanatçı rolüyle aslında var olduğunun farkına vardı. O yüzden de gündemden düşmüyor. Bir bakalım Hadiseyle ilgili bugün ne konuşacağız, sonra biz ne konuşacağız.
Olayların kadını Hadise'den olay açıklamalar.
Gerçek aşkım bu yani.
Galatasaray'ın yıldız topçusu Lucas Torreira ile aşk yaşıyor mu?
Havalarda uçuştu.
Lucas,
Aşk iddialarına ne dedi?
aşkla yapıyorum, aşkla sarılıyorum.
Eski ilişkilerine olay sözler.
İnşallah düzgün bir
Eski sevgilisi Kaan Yıldırım ve eski eşi Mehmet Dinçerler Hadise'nin şöhretini kaldıramadı mı?
kendine güvenen şöyle gelsin diyorum.
Hadise'nin aşk hayatı için hangi özelliklere sahip erkekler ideal tercih?
Hakikaten kendine güvenmen lazım.
Sahneleriyle, şovlarıyla, giydiği kıyafetlerle, karakteriyle, ilişkileriyle, kısacası her hareketiyle olay olan Hadise, ünlü bir markanın lansmanında karşımıza çıkıyor. Bir araba markasıyla anlaşan Hadise nasıl bir şoför peki, İstanbul trafiğinde zorlanıyor mu?
Camımı indirdiğimi hatırlıyorum ama çok iyi şoförüm.
Şöhrete ulaşmasını sağlayan yarışma programında jüri üyeliği yapacak Hadise, üç Mayıs'ta yayınlanacak bölümün tanıtımı yayınlandı. Hadise bu konu hakkında neler söyleyecek? Evine dönmüş gibi hissediyor mu?
Benim başladığım, yani o kanalda ben bir yarışmaya katıldım on beş on altı yaşındayken orada bir jüri üyesi olarak oturmak çok değerli.
Kariyeri nasıl gidiyor Hadise'nin? Şöyle son birkaç yılı gözümüzün önüne getirdiğimizde pek sallantılıydı. Özel hayatı işine çok yansıyor gibiydi.
Gurur duyuyorum kendimle, hiçbir zaman pes etmedim. Çok çalışkan bir kadınım.
Hadiseden bomba açıklama.
Mesleğimi aşkla yapıyorum, aşkla sarılıyorum. Gerçek aşkım bu yani.
Galatasaray'ın yıldızı Lucas Torreira ile ilgili aralarında aşk dedikoduları çıkmıştı. Aşk var mı yok mu?
Lucas çok yakın arkadaşım. Zaten ben de sürekli maça gidiyorum biliyorsunuz.
E ama hiç stadyumdan çıkmıyorsunuz Hadise Hanım. O nasıl olacak?
Bana çok iyi geliyor. Yurt dışında olduğumda hatta ben takip ediyorum maçları.
Hmm, o yüzden peki inandık hadi. Hadise durmuyor, aşka kapılarını tamamen kapatıyor.
Aşk yok hayatımda. Ben şu an hakikaten kendimle çok mutlu olduğum bir dönemdeyim. Ee, bir aşk olur hayatımda, hissedersiniz zaten ama yok.
Peki şöyle bir ilişki hayatınızı hatırlayalım. Pandemi dönemi Kaan Yıldırım, yakın zamanda da çok kısa bir evlilik Mehmet Dinçerler. Kariyerinizi etkilediler mi?
Hayatımdaki partnere bağlı.
Hayatımdaki partnere bağlı. Yani her aşk size iyi gelmiyor maalesef.
Hadise resmen eski aşklarına çok konuşulacak sözler sarf ediyor.
Ya bir tanesi pandemi dönemindeydi. O zaman zaten konser yoktu. O yüzden hani orada işte kapandı, konserleri bıraktı diyemeyiz. Diğerinde zaten daha yeni konserler tekrar başladı. Ondan sonra e, öyle yani öyle bir şey olmadı açıkçası. Hani konserler bir partnerden dolayı azaltılmadı.
İlişkilerinde karakterinden ödün veriyor mu? Aşkta gözü kara mı?
Bir tık verirsiniz. O yetmiyor, sonra bir tık daha verirsiniz. Oluyor. Hepimiz yaşıyoruz bunu. Ben güçlü bir kadınım tabii ki de. Ama e, aşk başka bir konu.
Hadise ilişki yaşayacak beylere buradan duyurulur.
Düzgün bir partner, düzgün bir ilişki. Dediğim gibi beni hakikaten şu anki modumdan daha da yükseltebilecek bir partner olur.
Hadisenin hayatındaki erkeklerin kendine güveni yok muydu? Yoksa Hadise'nin her hareketi partnerlerinin bam teline mi basıyordu?
Kendine güvenen şöyle gelsin diyorum. Hakikaten kendine güvenmen lazım.
O kadar lafı söyleyen güzel şarkıcı şimdi de noktalıyor sözlerini.
Yani dört duvar arasında yaşanılan şeyler beni ve partnerimi ilgilendirir. Ama belli ki bazı şeyler e, kolay olmuyor. O yüzden de bazı ilişkiler sürmüyor.
İlişki yaşayacak beylere buradan duyurulur.
Düzgün bir partner, düzgün bir ilişki. Dediğim gibi beni hakikaten şu anki modumdan daha da yükseltebilecek bir partner olur.
Hadisenin hayatındaki erkeklerin kendine güveni yok muydu? Yoksa Hadise'nin her hareketi partnerlerinin bam teline mi basıyordu?
Kendine güvenen şöyle gelsin diyorum. Hakikaten kendine güvenmen lazım.
O kadar lafı söyleyen güzel şarkıcı şimdi de noktalıyor sözlerini.
Yani dört duvar arasında yaşanılan şeyler beni ve partnerimi ilgilendirir. Ama belli ki bazı şeyler e, kolay olmuyor. O yüzden de bazı ilişkiler sürmüyor.
Yani Yağmur şurada V T R arasında bana bir dedikodu verdi. Yani bunu size hiçbir şekilde...
Geldiğim yerine olsun dedim.
Hande de bana bir dedikodu verdi bu arada.
Ay. Aa ben yoktum. Ben yoktum. Ne oldu?
Aa.
Hande dedi ki Hadise ne kadar yaşlanmış dedi.
Ha.
Dedi mi?
<laughs> Dedi.
İyi hadi bu konuşulabilir bir şey.
Dedi.
Hadi konuşulabilir.
Şimdi izlerken tamam açtık buradan o zaman pası konuşalım.
Hadi.
Çünkü hoşuna gidiyor Hadise'ye böyle bu şekilde eleştiri gelince.
Bayılıyor, bayılıyor. Bak bak.
Tamam konuşalım. Sizler de efendim izlediğiniz Hadise'nin röportajını. Kameralarda yakın çekim girmişler Hadise'ye.
Aynen aynen. Ama yaşlanmış zaten.
Ee, yani e, yaşı itibariyle yaşıtlarını da göz önüne aldığımızda aslında otuz sekiz yaşında falan.
Kaç yaşındaydı Hande'cim bir hatırlatalım. Hı.
Kırk kırkına geldi diyebiliriz.
Tekrardan tekrardan e, çok yanlış bir bilgi vermeden hemen e, bakalım.
Biz o sıra şey yapalım. Ben yakınım otuz sekiz.
Aynen otuz sekiz yaşında Hadise.
Lafı kaptırmaz.
Yok olsun olsun sorun yok.
Devam et.
otuz sekiz hemen atayım pası, girişimi yapayım, atayım pası, yorumlayayım bakayım.
Tamam tamam. Tamam canım. Tamam.
Yani şu, e, kimi iyi yaşlanıyor,
Evet.
Evet.
kimi de yapı da gereği hor zamanlar geçiriyor ve belki o yüzünden çıkıyor, boynundan çıkıyor, yapısından kaynaklanan, geninden kaynaklanan bir şey. Daha çok o yaşlılığını aslında gözler önüne serebiliyor. O hani boyun kısmı ve aynı zamanda biz botoksu gelmiş dedik burada yani V T R'yi izlerken falan.
Sen göğüsleri için de öyle dedin değil mi?
Ee, şey silikonlu olduğunu biliyoruz.
Göğüsleri de biraz düşük demiştin.
Ee, o da biraz hani değişim değişme zamanı gelmiş gibi bir görüntü çiziyor açıkçası. Siz nasıl görüyorsunuz Hadise'nin bu yüzünü?
Şimdi Hadise zaten her zaman biliyorsunuz kendini makyajsız ve kırışıklarıyla paylaşan bir kadın. Benim bedenim benim kararım der.
Hmm.
Ve e, diğer kadınları da buna teşvik eder her zaman. Paylaşın. Biz makyajsız da güzeliz. O yüzden hani onun bu tarafını destekliyorum.
Hı hı.
Hani şey yap, şey yapıyor hani böyle bakın ben makyajsızım ve gerçekten ben hayatta kendimi öyle paylaşmam.
Diyor, tamam, evet.
Bak net söylüyorum.
Ama zaten Hadise yüzüyle bir şey olmadı ya. Başka yerleriyle, hani o yüzden yüzünü kapatmasında bir sakınca yok.
Yani evet. Tabii o olabilir. Sahne sanatçısı katılıyorum. Sesi daha önemli.
<laughs> Ya Arto.
Görsel ve sahnesi ve dansı daha önemli. Olabilir. Destekliyorum burada Arto'yu. Ben şimdi şuradayım.
Seni Allah kahretmesin.
<laughs> Şimdi ortalığı karıştıracağım. Herkes dünden hatta cumartesiden beri Arto'yu konuştur. <laughs> Hadise köyüne dönsün dedi. Hadise köyüne jüri üyesi olarak döndü.
Evet, çok iyi oldu ve gelmemek üzere dönsün inşallah yani köyüne.
<laughs> Bu bir başa...
Bir de diyor ki
E, çekim, yasa, çekim yasası mı yaptık?
Dün ama e, Yiğit'in hakkını ver. Dün ama konuştuk burada. Dedik ya.
Konuştuk mu?
Tabii dün konuştuk.
Cevap verdi mi? Ben veremedi diye hatırlıyorum.
Verdi verdi. Dedi ki yani tamam dedi ama yine de bak yine de dedi ki Arto, buradaki ünü ve şanı burada Hadise
Beni kesmemiş Hande. <laughs>
tabii o sayede,
olduğu için orada o görev ona verildi.
Hmm.
yoksa yirmi senedir neredeler Belçika'da? Belçikalılar nerede? Kaç kere Belçika'ya konser verdi Belçikalılara? Flamanca ya da Belçika dilinde ya da Fransızca ya da neyse ne.
Barıştıralım sizi ya.
Hayır, biz barışma. Ya ben kimseyle, yemin ederim kimseyle, ben öyle kindar değilimdir.
Barış. İşçi bayramı bugün. Biliyorum hiç değil. Hiç hiç.
Kim neyse e, odur.
Arkada mükemmel bir kalbi var.
Ama yani yıllar bu Hadise mi?
Burada, burada oynuyor size.
<laughs> Bu arada e, bu katıldığı yarışma, önceki katıldığı o büyük uluslararası olan yarışma değil.
Arkada böyle değil. <laughs>
O Idol'dı, idol olandı.
Ha, araştırmayı yapmış.
Bu tabii bu başka bir yarışma.
Bu daha düşük.
Bu daha düş, zaten prodüksiyon da düşük zaten.
Bak.
E, çok daha az paralarla
Bak.
E, o biraz belli oluyor ama o.
yapılmış bir şey. Fakat e, yani a, aynen.
Evet belli oluyor.
Arto, Hadise ağzıyla kuş tutsa sana yaranabilir mi?
Yaranır, yaranır.
Yok.
Yaranır mı?
Hayır, hayır, hayır.
Hı.
Yaranır. Öyle bir şey yok.
Aa,
Bak.
Yani tabii ki doğru şeyler doğru.
iyi.
Bir kere bir sonuç olarak bir işçi kızı olarak, orada çalışan bir işçi olarak oradan o yola çıkıp buraya böyle bir şey yazmak, bir hikaye yazmak çok önemli.
Adamsın sen. Çok tatlı. Evet. Aynen. Hı hı.
Hı hı.
Kesinlikle.
Çok önemli.
Ha, Arto bir insanda star ışığı yoksa bir yere gelebilir mi?
E hiçbir şey olmaz. İstediğin kadar bak futbolcu gibi ben kulüp başkanı tanıyorum diyorlar. Ben, ben benim babam bilmem ne diyor.
Hı. Çok güzel örnek verdi.
Atıyorlar önüne.
O yemediği küfür kalmıyor. O onu olan antre, onu alan antrenör de, onu alan e, torpil yapan kulüp sahibi de ikinci haftada o futbolcuyu yok ediyor.
Hı hı. Çünkü sana şans verilir. Hı hı.
Evet.
Eğer o şansı sen değerlendirirsen ve sende o hamur varsa sen alırsın o şansı, değerlendirirsin, bir şey olursun.
Evet, katılıyorum.
Sanatın torpili olmaz.
Ama senden olmazsa ite, kaka istediğini arkana al, senden hiçbir şey
Evet. Hiçbir şey olmaz.
Evet, Hadise'de
olmaz. Bunu bir kere söyleyelim.
Hiçbir şey.
star ışığı var, kendi ülkesi keşfedememiş. O onun ayıbı.
Evet.
<laughs> Ama Türkiye'ye geldi.
Burada da sen keşfettin, senin e, takdirin.
<laughs> Halk karar verdi gerçekten.
<laughs> Ha yolda görse bunu tanımaz ayol.
Ben de aa aşk olsun, ben konsere gittiğimde hemen beni kulisinde ağırladı.
Bu hala niye bu şakşakçılığını yapıyor anlamadım ya.
Canım benim.
Hadisenin aşk hayatıyla ilgili aslında biraz konuşmak isterim sizle.
Aa, Hande
Orada sanki bir aşkı var. Güzel konuşuyor orada aşkla ilgili.
var mı? Bana gelmedi bir duyum.
Şimdi
Partner partnerlarıma bağlı diyor. Sen anlat.
e, yani şöyle eski partnerleriyle alakalı hem Mehmet Dinçerler olsun hem Kaan Yıldırım'la alakalı sorular yöneltiyorlar. O da seni Allah kahretmesin.
Hem Rıza Zarrab'la ilgili herhalde. Partnerlarıma bağlı diyor. Bazı partnerler diyor seni alır uçurur diyor.
<laughs> Bak şimdi.
Bazı partnerler de
Hadi ben reklama gidiyorum şimdi.
Aa, yeni
Reklam sonrasına bırakıyorum bu
hadi bırak.
geldik.
konuyu. Güzel bir konuya
Güzel bir aynen
Güzel bir konu.
e, açtık başlığı.
güzel konu.
Söylemezsem Olmaz Official bizim Instagram adresimiz. Kısacık bir reklam arası. Gelin siz de bize katılın. Tazelenelim. Hemen gelelim ekranlara. Az sonra efendim ekranlarını yeni açanlar için tekrardan hoş geldiniz. Günaydınlar. İşçi bayramımız kutlu olsun. Söylemezsem Olmaz Official bizim Instagram adresimiz. Buyurun yorumlarınızla siz de bize katılın. Reklam öncesinde Hadise'yi konuşuyorduk. Hadise'nin aşk hayatını konuşuyorduk. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Biz reklam arasında Hadise'nin eski kocası Mehmet Dinçerler'in Twitter'ına düştük. O Twitter'da hani beğeni butonu var ve orada takip ettiğiniz kişilerin neleri beğendiğini görebiliyorsunuz ya. Biz Mehmet Dinçerler'in neleri beğendiğiyle alakalı çok büyük doneler bulduk.
Hadiseye bir cevap mı?
Cevap vermiş.
Ne demişti Hadise ona?
Neyi hatırlatayım? Hadise şöyle bir açıklama yapıyor. Diyor ki hayatımda kimse yok, aşk yok, kendimle çok mutlu olduğum bir dönemdeyim. Her aşk da iyi gelmiyor maalesef. Partneriniz size her konuda destek oluyorsa, sizi her konuda aşkla karşılıyorsa o aşk gerçek ve değerlidir. Ben böyle bir aşk için bir kadın olarak savaşırım ama böyle bir aşk yoksa da anında bırakırım. Mehmet Dinçerler neyi
Şimdi
Yani şunu demek istiyor.
beğenmiş?
Hak edecek bir adam yoksa ben bunu bırakırım dedi.
Şimdi Mehmet Dinçerler de muhteşem bir cümleyi beğeniyor ve hemen atıfta bulunuyor. Cevap olarak Hadise müthiş.
Müthiş.
Doğru eş hayatınızı kurtarır. Sizi dinlemesini bilen, isteklerinize saygı duyan, ne olursa olsun yanınızda olan insanlar sizi her zaman on adım ileri götürür.
Doğru eş tercihi hayatınızda yapacağınız en önemli tercihtir. Ne diyor? Doğru eş hayatınızda yapacağınız en doğru tercihtir. Kendinizi ziyan etmeyin diyor. Hadiseye tam bir cevap olmuş Mehmet Dinçerler'in bu beğendiği tweet.
Şimdi ben yine çok yakından bildiğim bir şey söyleyeceğim. E, Hadise'nin Mehmet Dinçerler evliliğine evet şey diyoruz. E, o anki haberlerden sıyrılma bir stratejisiydi.
Evet.
Kabul. Ama ne vardı? Aralarında bir etkileşim, bir iletişim vardı. Yani gerçekten bir şeyler vardı.
E vardı, yakışıklı bir çocuk, varlıklı bir çocuk sayılır.
Kesinlikle.
Yani duruşu, yani
Ee, e, bir iflas süreçleri oldu. Florya'da bunu herkes bilir zaten. Bütün komşuları da bilir. Ben de biliyorum. Florya'da çok yakın arkadaşlarım oturuyor. Ama ne vardı? E, Hadise Mehmet'i o dönem bu, bu haberlerden sıyrılmak için evlendi. Ama şöyle bir şey vardı. Mehmet Dinçerler'le Hadise'nin arasında gerçekten bir e, sürtüşme vardı. Şöyle Mehmet her Hadise'nin konserini en önden izliyordu. Ama böyle bir şartı vardı. Kıyafetlerine dikkat edeceksin.
Hı hı.
Dansçılarla çok samimi olmayacaksın. Hatta Hadise'nin Mörda ile bir konseri vardı. Mörda arkadan sarılıyordu Hadise'ye.
Evet. O çok büyük sıkıntı yaratmıştı.
Hadise evet böyle küçük böyle güvercin gibi böyle bir tedirgin ki Hadise'nin dişi enerjisini biliyoruz. Dudaklara bakar, gözlere bakar, dayanır. Yani dayanır derken
Tabii canım, en son
dayandı da Murda'da dayandı
yani hani
hayır hayır Kıbrıs konserinde de hani e, o
zaten ve arkadan böyle dans ettiler.
evet.
Kıbrıs konserinde o mayosuyla e, dansçı arkadaşlarına dayanıp da hani o kalçasını <laughs> salladığı mayosuyla o dansını ekranlara taşıyamamıştık. Taşıdık da blurlamıştık.
Evet. Böyle yani Hadiseyle Hadise evlenmezdi bu arada Mehmet Dinçerler'le.
Ya bunu hangi eş, bunu hangi eş kabul eder ya? Üf.
Beraber e, sevgililik süreçleri olurdu diğerleri gibi ama evlenmesi gerekiyordu.
Aynen. Aynen.
Hem Mehmet'in bu e, iflas sürecinden kurtarmak için bir burada bir karşılıklı danışıklı dövüş vardı.
Al ver diyorsun.
Al ver ile e, evet böyle bir şey vardı.
Ekonomiye can ver diyorsun. Hmm.
Ne oldu? Üç ay sonra da Hadise dedi ki benim işim her şeyden değerli. Sen istiyorsun diye kılık kıyafetimi dansçılar, dansçılarla olan mesafemi hiç ket vuramam dedi.
Demet, Demet Akalın nasıl yaptı? Gayet güzel yaptı. Demet Akalın, Demet Akalın'dan götürdü mü hiçbir şey?
Ama şey,
Ama Demet Akalın evlendiğinde kırk beş kırk yani artık onun miladı dolmuştu ama Hadise'nin şu an yine e, bir hani gideri var evet.
Götürmedi. Star. Gideri var bir üç beş yıl daha diyorsun ama tarz.
yani şöyle ama Okan, Okan Kurt'un da ticaret hayatıyla ilgili Demet Akalın'la bir bağı var. Demet Akalın burada güçlü duran bir kadın figürü.
Evet.
Erkeğin daha çok güçlü olması gereken ilişkilerden bahsediyoruz ama orada da aradaki o ilişkide Okan Kurt'un bayağı ticaret hayatını kurtarmış bir isim Demet Akalın da.
E tamam, çok güzel söylüyorsun.
O yüzden hani Okan'ın çok Demet'e karışabileceği bir pozisyonu yok.
Ama hayır, Demet'in kendi eşine saygısından ve kendine saygısından evlilik birlikli.
Zaten belli bir yaştan sonra Demet Akalın da şu anda giydiği kıyafetlere dikkat ediyor. Hem kızından dolayı hem eşinden dolayı hem artık
Ya. Ne?
Artık kaldırmıyor onu.
bir yerleri hani artık yaş aldıktan sonra çok göstermek yerine daha kamufle etmek, daha kendimize yakışanla sahneye çıkmak daha önemli.
Kaldırmıyor.
Eğer bir büstün varsa mesela Gülşen şu anda çok spor yaptığı ve vücuduna çok iyi baktığı için ya da Defne Samyeli giydikleri kıyafetlerde gözümüze çok o batmıyor
Simge olsun.
Evet.
yani taşıyabildikleri için.
Batmıyor evet.
Evet.
Ama belli bir zamandan sonra artık deformeler oluyorsa Vücudumuzda onları göstermek yerine kapatmak daha güzel
Ama hayır gö-
Daha şık duruyorsun ki.
gözüküyoruz.
göstermeyebilirsin. Ne yaparsın? Mini giyersin ama üstün bütün kapalıdır.
Tabii.
Mesela Demet onu bile yapmıyor. Yani hani buradan bile hani gece hayatı olduğu için geceliğin çıktığı yerde yapabilir.
Hı. Hı hı.
Çünkü loş ışıklar var. Çok güzel süzebilir o şeyi.
Hı hı.
Yapmadı. Hayır, başka bir şey demek istiyorum. Yani bir şey götürmedi anlamında söylüyorum.
Ya Mehmet Dinçerler, Mehmet Dinçerler de Hadise'ye sen de doğru dürüst dursaydın biz de bu evliliği götürebilirdik.
Devam ettirebilirdik
Çünkü Mehmet
Tabii ya, müthiş.
gibi bir mesaj vermiş.
Dinçerler'in tam icra haberleri çıktı. Hadise'nin tam reza olayları çıktı. Tak beraber görüntülendiler. Üç ay sonra Hadise ile Mehmet Dinçerler sürpriz bir kararla.
Yani bu kadar çabuk olabilir miydi?
O yüzük videosunu hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet. E.
Böyle
Tabii tabii.
Tabii.
sarılıp böyle bir aralarında bir aşk da varmış gibi göster.
Hı hı.
Vardır, olmuştur illaki ama
Ya bu arada
Ben sana bir şey diyeyim mi?
birbirlerini çok çabuk yıprattılar Hadise.
Burada kim aşık olmuştur biliyor musun? Hayır, Mehmet Dinçerler.
Bence Hadise.
Mehmet.
Bence Mehmet kendini, hayır şöyle, bence Mehmet kendini çok beğenen bir çocuk.
Ayrılmamaya çabalayan Mehmet'ti bence.
Senin o beğendiğin tweet var ya, mesela kendisinin yine tweetlerine düştük ya biz neleri beğenmiş diye.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Kendisiyle çok yakın arkadaş olmamakla birlikte kendisini tanıyan narsist bir adam olduğunu biliyorum.
Heh. Evet. Beğendiği tweetlerden bir tanesi, bir erkek hem zeki hem yakışıklı hem de yemek yapabiliyorsa nerelidir? Bunu mesela beğenmiş Mehmet Dinçerler.
Öyle bir sürü mesela kadınları aşağılayan tweetleri de var.
Tweetleri de var.
Onlar için hatta özür dilemişti. Bazı şişman hanımefendilere, bazı bilmem değişik insanlara böyle
Hı, hı.
Hadise tam evlendikten, boş, özür dilerim, boşandıktan bir sene sonra bir klip çıkardı.
kötü.
Duvaklı. Kara bir duvak taktı. Hatırlıyor musunuz onu? O klibin adı neydi Deniz?
Yok.
Sen onu hatırlarsın.
Ha tamam.
Ee, bir şarkısı vardı ve klip çekmişti.
Evet. Orada da bir gönderme mi yaptı diyorsun?
Duvaklı. Yani aslında Mehmet sevdi.
Hı hı.
Mehmet de onu sevdi. Yani ikinize de katılıyorum.
Yok, sevmedi değil.
Evet. Yani yükseklerdi birbirlerine
Aynen öyle.
Hızlı tükettiler.
ama evlenmezlerdi. Asla.
Kesinlikle. Üç ayda evlenecek bir durum yoktu.
Asla evlenmezlerdi. Sadece olaylardan sıyrılmak, çünkü evlilik namustur. Evli bir kadına kimse laf söyleyemez Türkiye'de.
E, aynen öyle ki öyle oldu.
Ay, evet, adamın alnından karıştı.
Biz biz bile sustuk, dedik ki bak ne güzel dedik.
Sustuk.
İkisi de birbirine yakışıyor. Biri yakışıklı, biri güzel kadın.
Evet.
E, çok yakışıyor ve keyifli olsun dedik ama olmadı.
Yani sizin e, günün sonunda yine burada Mehmet Dinçerler'e laf gelmişken eski evlilikleriyle alakalı olarak bir aklanma projesiydi ikisi adına yorumunuz var.
Aynen öyle. Tümüyle bir projeydi.
Peki tamamlayacağım Hadise dosyasını.
Tabii.
Değinmem gereken hemen bir şey de toparlayayım.
Söyle.
Galatasaraylı futbolcu Lucas Torreira ile adı aşk dedikodularına karışmıştı.
Aynen öyle.
Onlarda da aralarında aşk olmadığını söyleyelim.
Söyledi.
Yok, bir şey yok.
İkisi çok yakın arkadaşlar.
Hı hı.
Kendisi de söyledi.
E, Lucas Torreira Hadise'nin konserine gidiyor. Hadise de Lucas Torreira'nın maçları olduğu zaman stada gidip izliyor.
Maçlarına gidiyor.
Aralarında herhangi bir aşk dedikodusu yok.
Yok.
Bunu da söyleyelim.
Yani olsa da zaten kabul etmiyorlar biliyorsun.
Efendim yeni konumuz...